çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum. Yok helal be. Vay kimler. Ya hayır bak ben bir karşılık vermeyeyim. <laughs> vay Ya, bizimle... ya kardeşim aşık olmuş. Çok güzel. Tuşlanma. <laughs> <Döneceğim. gülüyor> <laughs> <laughs> Oğlum seni kaybettim, lan. Tuş <laughs> tam lan, lan kardeşim biz. Allah bir, bir saçları saçmalık. kahretsin. Yanımdan geçen adamın biri bana ne haber dedi. Kim lan? Nerede? Nerede lan? Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki. <laughs> Bana ya, tarif et şu adamı. Bu robot herifini çizeceğim. Nerede kalem? Tamam hayatım sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstüne. İşte Nereden bulayım koca şehirde sana ne haber? <laughs> Niye <laughs> anlatayım? Ne oldu? Aşkım bornozumu gördün mü? Dur lan kendi kendine. Bana lan lan. Allah Allah. Allah da Allah. Çok sinirlendim. Böyle beklentisi olan insanlar var ne yazık ki işte, i̇şte ya? Ya? Dün konuştuğum çocukla buluşacağım. Dikkatli ol bak kaptırma Ay, bakalım Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya. O güzel sözlere laflar artık yani pf, doydum. Ama fotoğraflardan daha güzel misin? Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. canım yok canım değil mi? Ben ikili <laughs> <Teşekkürler>. ilişkilerde <laughs> en canım. önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum. Bir sonra, korkunç hastalıklı bir düşünce ama gerçekten ne yazık ki bunu bekleyen insanlar var ya. Var yani Korkunç Aman bacılar şşşt Bu şey tipler var ya işte Erkek dediğin Kadınını Kıskanmalı e, Kıskanmıyorsa Orada Aşk yok demektir e, Kadın dediğin e, Memeli olmalı Falan şeklinde Muhabbetler. Lütfen. Tamam. Teşekkürler. Allah Benim razı olsun. İkisinin çok haklısın ya. Senin dokunan... Gel buraya nereye? Nereye? Evet ne diyorduk? Sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı ne aldatmadım. Ne kadar Hatta aldatan misin? bütün arkadaşlarıma neden <laughs> <laughs> aldatıyorsunuz? Madem <laughs> aldatacaksınız ayrılın o zaman demişim. <gülüyor> de. <gülüyor> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim. Allah'ım Allah üç saadetleri ya. makinesi çıktı. Bu arada koç burcu musun? Nereden bildin? <laughs> çok basit. Özgüveninden. Oynama saçma. Hayır yapma. Parlak zekandan. Burslardan da anlıyor. Lider oturuşunda belli. Hayır hayır kalkma. Sus. Sus artık. Sus hayır. sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım. Hadi sana hayır. gidelim. Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin? Efendim. Ben Kusura de Burslardan hiç anlamam. Saçmalama yapma. Nimet oya atılır mı? Ver şunu ver. Arkadaşlar şu anda Mınır'ın restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç. De yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil. Ablacım ben değişti. Pardon ben senin nereden ablon oluyorum? Pardon ben <laughs> senin nereden hanımefendin oluyorum? Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hatsiz. Sen küfür etme. Sen bir kadınla böyle küfür etme. Tabi derhal müdür beyi çağırayım ben Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin biz bulgur pilavı söyledik Saç kavurma geldi yani <laughs> Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş <laughs> zaten Aferin, Ya Allah'ım bütün, bütün mimikler beni bitirecek ya Yok bir de ödeseydik Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istedik Hiç mi ötenmeyelim sizden Ben 35 yaşındayım senin kızın yaşındayım Ben 28 yaşındayım Hiç mi yani 28 yaşındayken 35 yaşında bir kızın olmadı Hiç mi ya <laughs> Hiç olmadı sizde var mı ya Hiç yok ya Otobüs geliyor hadi ben öpeyim seni. Ya. Birkaç kere böyle tiplere denk geldiyseniz eğer gülersiniz bunlar <laughs> bu arada ben ben çok geldim böyle tiplere denk gerçekten çok. Ben geldim. Hadi bu bizi kesin sevgili olduk sanıyorum Alo Ebru. Ya bir şey açıklığa kavuşturalım. Hani bir şeyler yaşadık falan ama hani haber vermene gerek yok. Biz sevgili değiliz yani. Aman iyi tamam ya. Ama şu anda sevgiliymişiz gibi trip atıyorsun güzelim. İyi günler ben şu elektrik faturasını yatıracaktım. Tamam ya of Ebru ne yapıyorsun güzelim Böyle yatırılır mı fatura? Biz sevgiliymişiz gibi yatırma şu faturayı. Şöyle verirsen aramızda bir şey olmadı anlaşılır yani. E, ne yaptınız Mert nasıl? <laughs> işte ona gittik böyle bir şeyler yaşandı falan. E, var mı devamında bir şeyler? İlişki mi ilişki yok devamında çünkü Ebru'yla sevgili değiliz. Kendisine herhangi bir şey sözünü vermiyor. Tamam! Ha, <laughs> yani ben tamam. sonra arkamdan yük derse <laughs> iki elinden lehi yakan olur haberin olsun buraya yazıyor mu? Yani. O, o filme bilmiyorum gitsek mi gitmesek mi Kararsız kaldım da. Alo. Böyle sen diğerleriyle konuş. Şimdi sevgili değiliz diye bir şey diyemez ama. <laughs> Dur sen beklesin. Kütahya porselendi. Bir <laughs> tatlışım ne yapayım öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Hı -hı. Konuş karı kızla DM'den ya. sen. sen Konuş karı de kızla DM'den. <laughs> Kı oh, oh i̇yi bakalım. Var mı bir istek Tatlışım bir şeye bakacağım ama yaklaşır mısın be? Nasıl? Şöyle. Aa, olmuşsun sen. Ee, Baran ben artık seninle görüşmek istemiyorum. Çünkü yani bu flört işleri falan hem aramızda ciddi bir şey de olmuyor. Ben kendimi çok değersiz hissediyorum sürekli sen de başkasıyla böyle öyle yani görüş şuraya ya. yani ne demek görüşmek istemem ben <laughs> alıştım sana yani o zaman ben başkasıyla görüşmeyeyim tamam yani ciddi bir ilişki olsun oh, gel, gel, bir <gülüyor> <çekerim> <gülüyor> gel gel bugün arasında bir fotoğraf çekelim gel bugün <laughs> arasında sıkıldım ama sonra <laughs> psikolojiye geçtim psikolojiden sonra şey oldu işte psikolojiye gittim ben tekrar psikolojiye gidiyor. Hadi belli <laughs> Bu hatunun manitası var yemin ederim bak kaça bak kapıyor ben böyle. Ya yok oğlum kız sohbet kulübesi falan diye yaptım meşgule öyle değil mi lan bir şey söylesene sen Yani! Bence işte, de. <laughs> ya, ya çıkart şu Aha! Aha! Mesaj! Bak! Bak! Ha! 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 Salak salak konuşma ben de en çok onu sevim. hocam Aykut uçuyor. Allah benim ama arka, arka. <laughs> Benim avala. Hesap alabilir miyiz yani kalkalım. Ne oldu bir şey mi oldu? Bir şey canı mı sıktı? Hesap şey biraz acele edebilir miyiz? Şey ne şey oldu pişik. pişik mi oldu sen? Ne oldu bir şeylerden rahatsız olmadın sen? Pişik, pişik mi oldun? Pişik, bir biraz pişik Ya bir sus pişik be kalk lan! Şey Selam ne yapıyorsun? Instagram'da... Aaa! neler neler! Ya ben de şeye çok kılım ya, bir masaya oturduğunda sürekli olarak psikoloji konuşan insan. Öf! Öf! Lütfen onunla ilgili de bir şey çeksin, yalvarıyorum. Yalvarıyorum ya. Ya her oturduğun ortamda, her seferinde oturuyor karşılıklı. Yani direkt şeye böyle başlıyorlar ya hani işte. Ya bende işte e, anksiyete var, her zaman panik atak var bende. Tabi bende şeyde olduğu için yani psikolojim de benim çökük olduğu için bu aralar bu süreçlerde yani psikolojik olarak psikolojimden kaynaklı sürekli psikolojimde Yeter! Yeter! Merak etmiyorum sen psikolojini! Merak etmiyorum sen! Kimse merak etmiyor sizin psikolojinizi! bana soru sor etkinliği yapacağım da öyle yaratıcı bir soru gelirse diye kalmayayım diye kitapları falan hazırladım. çünkü yani biliyorsun insanlar öğrenmeye aç. Niye <laughs> sinirlendim Ne geliyor? Nesi komik? <laughs> Arkadaşlar artık sorup durmayın. Südyen ölçüm 85B. 22. kez söylüyorum. Artık 84'e düştü. pörsüdü yani cevaplamakta. Kızma ya insanlara öğrenmeye aç onlar. Bunun estetik mi? Hayır burnum estetik değil. Estetik olsa böyle mi olur? Allah bile konunun üstünde çok durmamış yani. Daha yaratıcı bir soru yok mu? <gülüyor> <gülüyor> ya sen konuşma. Allah, Allah bile konunun üstünde Bu çok durmamış şey. Ay dur hemen halledeyim şunu bir saniye. Kısa olsa da gülmekle meşguldüm kusura bakmayın. Bir <laughs> saniye. Allah bile konunun üstünde çok durmamış. <gülüyor> <gülüyor> ne ne ne. Ne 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 Heh. Tamam. Dur bakalım. Hayır tabii ki de görüş. Ne kadar verecek mi sorsana. Ne Sus kadar... bir Aa işte al yaratıcı. George Orwell'ın hayvan çiftliği <laughs> kitabında hangi pozisyonu seversin? <gülüyor> <gülüyor> Sakin ol, Sıradaki aday sınav salonunu lütfen. Senin kaçıncı giriş acı? Ama benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya? Ben çok değiştim Eskisi gibi sevmiyorum artık. Vay be. Sıradaki aday sınav salonunda lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Batuhan Neyse, ya. ya kötü. Allah çarpsın Batuhan bu ya. Yemin ediyorum Batuhan bu. Şu an bu kız Batuhan. <laughs> Söylüyorum. Şunun peruğunu çıkarın. Buna normal kısa bir saç yapın. Kahve yapıyor, getiriyor. Getiriyor. İki ayrı kahve getiriyor. Kendine bir kahve, bana bir kahve. Benim kahvemi içiyor ama. Ama <laughs> benim kahvemi içiyor. Ne <laughs> yaptım <laughs> yani? niye benimkini içiyor? sen televizyon izle ben de çamaşırları. <laughs> Ver iyi tamam. <laughs> ya göremiyorum. Bir dursana Allah Allah. Benden değil mi? ya? Ben ne ilgilen? E değil tabii. Dur kapatayım. Ah. Sen... Yok izlesem ben zaten çamaşıra. Allah. Allah. <gülüyor> <Kızım>. <gülüyor> Karar ver bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yok canım. Ya ben <laughs> bir tanem, lütfen gidip şu tuvaletini yapar mısın? Bak 2 saattir can çekişiyorsun burada. Yok yok sen gidince girerim ben. Ya şimdi dalga falan geçeceğim. Büyüteceksin. Hiç uğraşamam. Ama büyüttün ya. Tamam. Hiçbir şekilde konuşmayacağım bu konu hakkında. Lütfen. Ya yok çok sıkışmadım <laughs> Boğazına L kadar dolmuşsun. <laughs> Git yap ya. Saçmalama. <laughs> oh. <laughs> <laughs> müjdeler olsun. Beyim müjdeler olsun. <laughs> Ebe hatun de bana. Katı mı cıvık mı? Gatı beyim. Selma hatun gatı yaptı. Allah bok görürsün şu an çok gerildim bok göreceğim Geril diye. sana güvenim, hastan, bak daha gün, Muhtar Selma Hatun'un sıçışı şerefine köy meydanında aş dağıtılsın. Fakirlerin karnı dolusun. Aş dağıtılsın. <gülme> bayıldım ya. O kadar güzel olmuş ki aradığın tarz buymuş yani. <laughs> ya, sağ ol hayatım ya. Aykut sence nasıl olmuş? <laughs> e, aşkım arkadaşın saçı ile ilgili bir yorum yapmamı istedim ama fetva ver Biraz yaz bakayım kağıda ne diyeceksin önce bakayım. Böyle bir şey Ver <laughs> bakayım. <laughs> bunu, bana söylemiştin yok lan. Bu kavgada da söylenmez. Şimdi sen bunu dersen bu kevaşı arkamızdan Meltem'in sevgilisi bana yürüdü der. Bu da söylenmez. <laughs> ha, şu kaldı bir de şunu da söyle. Tamamdır. Çok şık olmuş ee, ama aşkıma daha çok yakışır. Teşekkürler. Bu arada bu <laughs> güzel bir kutlu olsun. Hediyemizi ver hayatım bize. <laughs> doğum günü kutlu olsun. Sana şöyle küçük bir matruş kaldık. Ya yıllara. Nice çok tat. Evet. iyi ki doğdun. Ya inanmıyorum sizin ne? Sana değil lan bu. İyi ki doğdun <laughs> Mertemen arkadaşım. i̇yi ki doğdun. doğdun. Ya. <laughs> hayatım. <laughs> Bravo. Evet. İyi Mevsim doğdun. bu gerçek. Arkadaşım arkadaşının, <gülüyor> arkadaşının <gülüyor> doğum günü kutlu olsun hayatım. Bu da senin hediyen. Yani? Ne gerek vardı buna ya. Canım, bir doğum günümüz ya. oluyor. Herhangi bir doğum günümüz oluyor her seferinde mevsiminkini kutluyoruz biz. Gerçekten bazıları asla sen üflemiyorsun. Mevsim üflüyor. Evet efendim karpuzlarımız geldi buyurun. Teşekkürler. Hı <laughs> <laughs> Efsane. <gülüyor> Gerçekten çok güzelmiş. <laughs> Cidden çok iyiymiş bir tane karpuz. Aa bak işte bu Batuhan. <laughs> Kim Batuhan ama gene kız Batuhan. Şu saçları değiştirin ya bir tane ben mi böyle çeksem acaba? Batu vs ben diye. <laughs> Düzgünce hazırlar. İşte ne bileyim çatalını hazırlar, bıçağını hazırlar. Düzgünce yer. Ama ben bütün yutarım. ile kızımızı oğlumuza istiyorum. <laughs> verdim işte. Hadi bakalım hayırlısı. Tunguç <laughs> oğlu Toraman'ı eş olarak kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. Son bir güçlü ırkın alın bakalım hadi. <gülüyor> <gülüyor> ay, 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 ay. Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi. Tamam yavrum <laughs> bitireyim çıkacağız. <laughs> Babam 14 Allah yıldır Allah aynı karpuzu yiyor. Seni <laughs> bile <laughs> o masada yaptık diyor. Of bir dilim karpuz yedirmedin söylenip durdun. Tamam yemiyorum. Alo bir tanem ne yapıyorsunuz? İyi bir tanem oturuyoruz bir arkadaşla. Son ha, Bir arkadaş kim kimsiniz? İkimiziz e, işte. Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı? Deniz işte ya. Ha, unisex isim diyor şimdi. O zaman... Deniz hani sarışın olan mı? Yok sarışın olan. Yok almış. pardon şey kızıl diyecektim. Yok ne alakası ha, var ya. Ha siyah saçlı şu okuldan olan. Yok. Ay pardon ya karıştım çocukluk arkadaşım evet, evet. değil mi? Evet evet işte aynen aynen. Ha tamam. Tamam hatırladım ya Deniz şey fasıla gittiğimiz <laughs> Yok o değil o değil. Şey Cinsiyet kısmı, ay, kısmı ne öyle? Yok o, o da ya. değil be bak söyleyeyim dur. Ha tamam Deniz şu sevgilisine beş taş alalım. Aynen o no, pipisi var işte için rahat et. Tamam bir ya. <laughs> Yani. <laughs> ya pipisi var işte için rahat et. <laughs> Eğlenceler size, hadi Ay. görüşürüz. <laughs> Şş, ne oldu lan? <gülüyor> Ayrıldık. <gülüyor> Arkadaşlar, e, lütfen soruları alayım, başlayalım. Buyurun. Hanginiz ayrıldı? Tabii ki de ben ayrıldım, gerizekalı. Bu nasıl soru? Evet, Ebru sen sor. Yeni biri var mı? Yani, Allah'ım çok fazla böyle arkadaşım olduğunu fark ettim şu an gerçekten. Evet, Ebru <laughs> sen Akşam takılıyor muyuz? Tabi tabi gideriz buradan çıkışta kılaba. Senin var mı Dilara? Ortak arkadaşlar mı <laughs> <ne> olacak şimdi? <laughs> yani nasıl desem eğer konuşmak istiyorsan git onunla konuş ama sonra gelip benimle konuşamazsın. Bu, bu süreçte <laughs> bana yardımcı olacak markalara da çok teşekkür ederim şimdiden. <laughs> evet, arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar hoşçakalın. <laughs> Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir ya kesinlikle hepsi böyle değil. Ama yani şunu çok büyük içtenle söylerim ki benim o kadar o kadar fazla böyle arkadaşım var ki ya yani hele ki şu anda özellikle izledikçe daha da böyle kötü kötü oluyorum. Tamam bir tanem kalkınca oraya geçeriz. Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber? Aa merhaba Büşra nasılsın? İyiyim ben de. <laughs> ne var ne yok? İyidir bizde oturuyoruz. Aa tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tanem hemen Karşımdaki hatunda altı kıta on iklimin sultanı. Kadınların yeryüzündeki gölgesi. Kıbrıs'tan ee? Hatay'a, Kıbrıs'tan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde. <laughs> Dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz. Gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem huzurum, sevgilim Dilara Hatun. Maşallah. Ben Büşra memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşlarının yanına. <laughs> Ha ben zamanları yapıyordum bunu. Batuhan'ın çünkü çok fazla ee, kız arkadaş çevresi vardı. Pek çoğundan da çok az etmiyordum. Böyle bir yerde ben direkt böyleydim. <laughs> ya tam şeydim işte ya. Tamam hadi git. Hadi git de arkadaşın yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. <laughs> Vatan hayır DFP Sosiris siz değil bölümdekiler değil Vatan'ın normal kütahyalı arkadaşları pek çoğunu da sevmezdim bir de üstüne o yüzden Esenko 9. ayından selam demiş Esenko çok çok teşekkür ederim hoş geldin 9. ayımız kutlu olsun sana da